Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bebeklerimi tanıtacağım. Hemen gösteriyorum. Bir dünya gösteriyorum. Elim gelmesin. Ona çok dikkat etmek zorunda kalıyorum. Böyle. <laughs> Çok güzel Barbie'lerim var. Allah. Ay düştüm. Hemen gösteriyorum. Bu klasiklerden böyle orijinal falan var. Hemen tanıtıyorum. Şimdi bu parti bebeklerimden bir tane daha olabilir. Saçı uzun böyle klasik. Sırları ben kattım, yandan ördüm. Bir de şöyle bir şey var. Alttan bırakık. Güzel bir bebek. Şuradan kakülü var bunun. Böyle ben bazen şöyle yapıyorum. Arkadaşlar bakmak istiyorum şuradan. Şöyle bebeğime. Kolyesi var. Bunun elbisesi çıkıyor. Bazı bebeklerimle giydirebilirim. Bu kıyafette parti bebeklerimden bir tane elbisesi de oluyor. Yani kırmızı kırmızı şapulları dökülüyor bunun. Böyle bir tane bebeğim. Topuklu ayakkabısı, ayak bileği var. Aslında bu topuklu ayakkabılar bunun değil ama ben öyle yaptım. Ay sağdan sağdan olmuş gibi ama yandan sade görünüyor. Önden bakınca sade değil, bakın. Böyle. Bayağı bir güzel yani. Bu kadar büyüklüğü var bunun. Güzel yani, yine büyük. Bir tane de böyle uzun saçlı pembeleri de ben katmışım. Öne çok katmışım şu önlere. Bir de makyajı yok bunun. Bakın. Böyle bir tek ruju var. Ojeyle ben sürmüşüm. Elbisesi de böyle gezmek için bir elbisesi varmış. Bunu eskiden çıkardı annem. Bunu eskiden demiştim. Bir kere çıkardı bunu. Eskiden varmış zaten bu. Ben bununla oynuyormuşum. Saçı başı dağınık bunun zaten. Çok eski bir Barbie'm diyebilirim bu Barbie'ye. Ama buna bayılacaksınız arkadaşlar ya. Bir tane böyle kıvırcık saçlı var. Böyle saçı dalgalı dalgalı kıvırcık. Yüzü de makyaj falan. Yandan şunun gibi kakülü vardı. Şunun gibi kakülü var yandan. Bakın şuradan, şurada da bir tokayla bağlamışım. Siz göremezsiniz ama saçından. Ben de göremiyorum. Nasıl olsa biraz görüyorum.
Elbisesi böyle. Bunun da evlerde giyebileceği bir şey olmuş. Mesela oyun oynarken böyle yapabilirsin. Böyle boyunluğu bile var. Boyunluk ne demek söyleyeyim mi size? Yani boynuna takıyorsunuz ve çıkmıyor. Kopar diye korkabilirsiniz biraz. Topuklu ayakkabısı da böyle. Hiç benim ayak düz bebeklerim böyle düz yok. Hep böyle kıvrımlı var böyle. Ama ben bir yerde gördüm. Kumanda yoktur. Yok. Dur arkadaşlar, kumandaya bakayım.
Annemle birlikte kombin çarkı oynayacağız ve Selena karakterlerinden
Bekleyin arkadaşlar. Geldim. Bakalım bakalım bakalım.
Bu sefer annem bize çok güzel bir bebek almış mı? Evet.
Böyle çok güzel. Aslında öbür Barbie'mde. Bu da güzel bir böyle koyalım. Bu da böyle hamile bebeğim. Bunun topuklu ayakkabıları. Kırmızı kırmızı. Makyajı böyle. Saçı da kıvırcık, sapsarı, uzun. Mesela totasına geliyor. Ayıp yani. Benim diyebileceğim gibi ayıp. Böyle şuradan bağlanmış. Ben bağlamışım. Zaten saçları kıvırcık olduğundan bir ay sonra yine geçecek. Bakın zaten böyle güzel görünüyor.
Tamamdır abla, baktım. Yağmur, bir şey söyleyeceğim şimdi. Bir sesi geldi bana. Belki küçük olduğundandır, belki büyük olduğundan.
Çok komik. Şimdi bir tane uzun saçlı, upuzun biliyor musunuz? Böyle yukarıdan bağlayınca kısa görünüyor ama şuraya kadar geliyor yine. Arkadaşlar şuraya kadar geliyor. Bağlı olduğundan öyle o. Makyajı da böyle. Ben bir kere bu bebeğimiz <laughs> ama çok komik, gülmeyin bak. Böyle kaşlarını birleştirmiştim. Sonra annem masadan önünden çıkarmaya şey yaparken öbür kaşları da silindi. Diyorum ben biraz sonra buna kaş çizeceğim.